Ayşe.
Hı.
Her okula gittiğimizde benim için bir korku kaplıyor.
Korku mu?
Evet. Okula bir giriyoruz. Sen kendi dersine gidiyorsun, ben kendi dersime. Sonra benim dersim bitiyor, işe gidiyorum. Sen başka derse giriyorsun. Ta akşama kadar. Sonra eve geliyoruz yorgun argın. Ev zaten kalabalık. Bir göz göze gelmeden, bir baş başa kalamadan uyuyup kalıyoruz. Sonra ertesi gün yine aynı şey. Yine aynı şey. Yine aynı şey.
Hep böyle kalsak keşke ikimiz burada çimen göz çimenlerin üstünde ayrılmasak.
Ne oldu?
Öğrencilerim bekliyor. Ne saat kaç oldu? Gel hemen kalkıyoruz hadi.
E, dur bir beş dakika daha duralım Ayşem.
Olmaz. Hadi hemen kalk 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 Ömer.
Tamam anlaşıldı. Rüya bitti. Uyandık. Rüya bitti.
Tamam bitti. Hadi.
Tamam bir saniye ya.
Ömer geç kaldım Allah aşkına yürü hadi hadi.
Tamam Ayşem dur tamam.
Durmam hadi dur ama.
Ya
Hayatta ya ben duramam işte.
tamam Ayşem. Ya tamam bari koşma dur.
Ama geç kaldım.